Herkese günaydınlar. 29 Ocak Pazartesi gününe hoş geldiniz. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Evet, bugün sabah saatlerinden itibaren Venüs ile Jüpiter'in güzel bir üçgeni başlıyor olacak ve bütün haftaya da sirayet eden güzel bir enerji. Çalışmalarımız, işlerimizi derlemek, toparlamak, para ve finans konularında plan programlar yapmak için, her konuda ele almak için güzel, şanslı bir haftada bulunmaktayız. Özellikle ilişkiler konusunda ayağı yere basan adımlar atmak, güzel ilişki başlangıçları, ilişkimizi ilerletmek konusunda da güzel etkilere sahibiz. Evet, bugün Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Başak Burcu'nun sembolize etmiş olduğu konular: analitik olmak, metotlu olmak, detayları görmek, mantıkla ilgili ilerlemek ve hareket etmekle ilgili de güzel etkiler alıyor olacak. Ve Başak'ın diğer yönüyle baktığımızda eleştiriyi birazcık belki bugün kaçırabiliriz. O konularda da dikkatli olmak durumundayız. Kozmetikle ilgili işlemlerimiz için, günlük rutin güzellik işlemleri için uygun güzel bir gündeyiz. Tıbbi müdahaleler ve diğer işlemler için de güzel bir gündeyiz. Ay ilerleyen saatlerde öğle saatlerine doğru Mars'la olan güzel bir üçgeni var. Bu da motivasyon gerektiren tüm konularda, ele alacağımız tüm konularda, performans gerektiren tüm konularda güzel etkiler taşıyor olacak. Mücadele gücümüz, cesaretimiz bize canlılık ve zindelik katıyor olacak. Bu pazartesi günü öğle saatleri aktiviteler için gayet uygun. Daha sonrasında Ay Uranüs'le güzel bir üçgeni olacak. Bu da orijinal fikirler, yaratıcı fikirler için bize destek sağlayacak. Yenilik, çözümler üretmek, yeni projeler üretmek, yeni çözümler üretmek, ilişkilerde belki konulara şans vermek gibi konularda öğle sonrası ve öğle saatleri çok güzel çalışıyor olacak. Öğle saatlerinden sonra akşama doğru ilerlediğimde Ay Merkür'le güzel bir üçgeni var. Bu da plan ve programlarımızda çok güzel etkiler taşıyor olacak. Zihnimiz çok aktif çalışıyor olacak. Akşamüstü saatlerine konuşma, değerlendirme yapmak için kullanabilirsiniz. Evet, bugün genel anlamda gerek iş olsun gerek ilişkiler olsun yolculuklarımızı derlemek, toparlamak, düzenlemekle ilgili plan program yapmakla ilgili çok güzel çalışıyor olacak. Evet, geldik günün şanslı burçlarına. Boğa, Yengeç, Akrep ve Oğlak günün şanslı burçları. Umarım çok güzel bir pazartesi, çok güzel bir hafta olur. Sevgi ve selam.